Efendim şimdi de geldik biraz da finans diyelim. Finans hangi sektör olursa olsun en önemli bölüm aslında. Ama bu sefer kuaför değil, e, sektörün içinden bir marka ortağı, kendi uzmanlık alanındaki tecrübelerini, çözümlerini aktaracak. E, Cut Labs Finans Direktörü Hazar Dölaslan'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Değerli misafirlerimiz, siz de hoş geldiniz.
Buyurun efendim.
Çok teşekkürler. Sizlerle birlikte bugün burada olmaktan, bu summit etkinliğinde sizlerin önünde bu sahneye çıkmaktan hem çok mutluyuz hem çok heyecanlıyız. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. İsmim Hazar Dölarslan, ben Cutlabs'in kurucu ortaklarındanım. Aynı zamanda şu an C F O'luk görevini götürüyorum. Bugün de konu başlığında bahsettiğimiz gibi aslında kuaförlük sektöründe biz finansı nasıl yönetiyoruz, Cut Labs olarak biz neler yapıyoruz? Biraz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Umarım sizler için de ilgi çekici bir sunum olur. Şimdiden size keyifli seyirler dilerim. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum ben kimim diye. Ben aslında İzmirliyim ama üniversitemi İstanbul'da okudum. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Üniversiteyi bitirince tekrar köyümüze, İzmir'imize geri döndük. Orada P W C Bağımsız Denetim Danışmanlık firmasında yaklaşık bir beş yıllık tecrübem oldu. Uluslararası bir bağımsız denetim danışmanlık firması. İlk beş senemi sadece bağımsız denetim alanında çalışarak geçirdim. Son senemde de İzmir'de daha danışmanlık tarafı yeni kurulmaya başlamıştı ve orada da aile şirketlerinde kurumsallaşma süreçlerinin yönetildiği danışmanlık tarafında da tecrübelerimin tecrübe edinme fırsatı buldum. Akabinde İzmir'in büyük bir sağlık grubu olan Tınaztepe Sağlık Grubu'nda göreve başladım. Burada yönetici pozisyonunda çalıştım. Sonrasında da sağlık grubunun aslında kurma niyeti olduğu bir sağlık üniversitesi fikri ortaya çıktı. Ve ben de o üniversitenin ilk personeli olarak orada göreve başladım. Üniversitenin kuruluş faaliyetlerinde çalıştım. Ayrıldığım zaman üniversite yaklaşık bin öğrencilik bir nüfusa erişmişti. Ben de bu süre zarfında mali işler birimiyle, satın alma birimiyle, idari işler birimiyle birlikte çalışıp o birimlerin, e, genel sekreter yardımcısı sıfatıyla yöneticiliğini yapma fırsatı buldum. Hali hazırda da bu işten sonra da artık biraz daha kendi işlerimize kendimizi kanalize edelim. Buralara konsantre olalım niyetimiz varken zaten ilk göz ağrımız Cut Labs kuruldu. Cutlabs'in kuruluşundan sonra da şu an hali hazırda kırk Yıl Gıda ve Aden Yaşam adı altında iki tane firmanın da ortaklığını götürüyorum İzmir'de. Genel olarak aslında benim kendimle alakalı size aktarabileceklerim bunlar. Şimdi sunumuma aslında böyle iddialı bir cümleyle başlamak istedim. Kasadaki para senin değildir demek istiyorum. Aslında hepimizin de farkında olduğu, yeni sıfırdan konuşmadığımız bir süreç ama ben bunu ne için demek istiyorum?
Biz dükkanımızda çok güzel bir gün geçirmiş olabiliriz. O gün baktığımızda kasamızda dolu nakdimiz olabilir, bankamızda güzel nakdimiz olabilir ama biz onu kendi paramız gibi düşünüp o gün itibariyle harcamaya kalkarsak yarın yükümlülükler, yükümlülüklerimiz karşımıza geldiğinde zorlanabiliriz. Dolayısıyla bizim ilk etapta kasadaki paradan ziyade bizim paramızın ne olduğunu, bizim gücümüzün ne olduğunu anlayabiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla bunu anlayabilmek için de ilk etapta biz bir gelir gider analizi yaparak başlıyoruz ve aylık bazda belli periyotlarda burada gelir giderlerimizin ne durumda olduğunu hem aylar, aylardan aya mukayese ederek hem de gelir gider analizi yaptıktan sonra nakit akışı anlamında da ne durumda olduğumuzu aylık toplantılarımızda ölçerek ilerliyoruz. Zaten bu iki konu başlığını biraz oturttuğumuzda aslında şirketimizi finansal açıdan tanımaya başladığımızda zaten genel olarak finansal açıdan ne gibi kararlar vermemiz gerektiğini şirketimizde daha iyi anlıyor olacağız. Şimdi ben bunları böyle basamak basamak geçmek istiyorum. İlk başta gelir gider analizinde neler yapıyoruz ondan biraz bahsetmek isterim. Bu bizim kullandığımız örnek tablo formatımız aslında. Tabii buradaki rakamları örnek olması için doldurduk. Burada mesela sekizinci ayla yedinci ayı analiz ettiğimiz, karşılaştığımız bir mali tablomuz var. Biz her ay Cut Labs Yönetim Kurulu olarak kendi içimizde böyle bir toplantı yaparak bu ayın nasıl geçtiğini, geçtiğimiz ayla mukayese ettiğinde daha iyi durumda mıyız ya da nelerde farklılığımız var, bunları görebildiğimiz bir analiz yapıyoruz. Bu analizi yaparken gelirlerimizi belli kalemler başlığında toparlıyoruz. Çünkü her bir gelir kaynağını biz ayrı görmek istiyoruz ki nerelerde daha iyiyiz, nerelerde geliştirme alanlarımız var bunları tespit edebilelim. Aynı şekilde de giderlerimizi de yine kendi başlıklarında ayrı ayrı değerlendiriyoruz. İşte maaş giderlerimizi ayrı takip ediyoruz, kira aidat giderlerimizi ayrı takip ediyoruz gibi. Dediğim gibi bunları da aydan aya karşılaştırmalı olarak yapıyoruz. Buraya tabii iki aylık karşılaştırmayı koydum ama bu aslında bizim işletmemizi faaliyete geçirdiğimizden beri süregelen bir çalışma. O yüzden biz aslında çok uzun bir süreçte şirketimizin neleri yapıp neleri yapamadığını biraz gözlemleme fırsatını bulmuş durumdayız. Burada da mesela bir iki tane örnek aslında sizle paylaşmak istedim. Sarıyla işaretlediklerim onlardı. Aydan aya mukayese etmenin de ne gibi bize aslında yarar sağlayacağını göstermek için. Mesela yedinci ayda bizim mutfak giderlerimiz işletmede örnek olarak bin beş yüz T L olarak gerçekleşmiş. Ama sekizinci aya baktığımızda biz bunu üç bin beş yüz T L olarak gerçekleştiğini görmüşüz. Şimdi günlük akış içerisinde işlerimizi yönetirken, dükkanlarımızın içerisinde işlerimizi, müşterilerimizi ağırlarken bunları çok fark edemeyebiliyoruz ama büyük resimden geriye dönüp baktığımızda toplamda ne kadar bir harcama yaptığımızı görüyoruz ve şunun kararını verebiliriz. Biz bir önceki ayda örnek olarak yüz on dokuz bin lira ciro yapmışken böyle bir mutfak giderim olmuş ama bir sonraki ayda aslında benim yüzde on sekizlik bir ciro artışım olmuş ama mutfak giderim iki katından fazlasına çıkmış. Şimdi burada Bir şeyleri yönetirken belki bir problem olabilir, olmayabilir ama bizim en azından bir tetikleyici olarak farkına varmamızı sağlıyor. Keza bir diğer örnekte de mesela sarf giderleri incelemişiz. Sarf giderlerden de kastımız aslında salonlarımızda kullandığımız işte pamuktur, yardımcı malzemedir, tıraş köpüğüdür, bu tarz giderlerden bahsediyoruz. Bir önceki ay baktığımızda daha düşük bir ciroda daha yüksek sarf giderim olmuş. Bir sonraki ay daha yüksek bir ciroda daha az sarf giderim olmuş. Demek ki ben bir yerde bir hata yapmışım. Belki fazla bir e, ürün kullanımı yapmışım yedinci ayda ya da sekizinci ayda bunu bir şekilde daha iyi yönetmişim. Aslında bunların çıkarımlarını yapmaya başlıyorum. Aynı zamanda biz yanda bir de ağırlıklarını ölçüyoruz. Bu ağırlıklardan da kastımız toplam ciro içerisindeki paylarını görmektir. Bunları da böyle uzun vadeli çalışma halinde takip ettiğimiz zaman beşinci aydan sonra, onuncu aydan sonra artık ciromuzun içerisindeki gider paylarımızı daha rahat ölçmeye başlıyoruz. Mesela bir öngörü olarak biz ciromuzun burada baktığımızda mesela yüzde dört ile beş olarak gerçekleşmiş. Toplam ciromun yüzde dördü, yüzde beşi benim sarf giderimdir gibi bir oranı belirleyip ne zaman ki bu oran dışında, bu oranın çok daha üzerinde, altında bir şey olduğu zaman o zaman ben bunu daha öncesinden fark edebiliyorum. Yani işletmemi aslında uzun vadeli takip ederek neleri yapıp yapmadığını bir analizini yapmış oluyorum. Bu bize neyi sağlıyor? Aslında söylediklerimin biraz da özeti olması anlamında. Bir, en yüksek gider alanlarımın ne olduğunu biliyorum, nerelere konsantre olmam gerektiğini biliyorum ve bu gider alanlarımda bir şeyleri azaltıp daha verimli hale getirebiliyor muyum, getiremiyor muyum? Bunları tespit etmemi sağlıyor. Bunun dışında dediğim gibi ciro ile orantısını kontrol edebiliyorum. Öyle olunca da işletmemin aslında normallerini tespit etmeye başlamış oluyorum. Olağan dışı farklılıkların tespiti dediğimizde az önce bahsettiğim gibi yani daha az bir ciro yaptığım yerde sarf giderimin daha az, daha yüksek çıkması, özür dilerim, benim için olağan dışı bir farklılıktır. Bunu tespit ediyorum ve bunun detayına gidebiliyorum. Bunun dışında aslında operasyon maliyetimizi de tespit edebiliyoruz. Bu da şu demek, biz salonumuza müşterimizi, misafirlerimizi ağırlayalım, ağırlamayalım, dükkanı açtığımız andan itibaren harcamamız gereken bazı giderlerimiz var. Bir kiracıysak eğer mülk sahibimiz biz müşteri alamıyoruz diye bizim e, kiramızı almayacak gibi bir şey yok. Kiramız bizim her zaman ödememiz gereken giderdir. Belli bir oranda elektriğimiz, suyumuz her zaman ödememiz gereken giderdir. Biz dolayısıyla dükkanımızın, işletmemizin minimumda ne kadar bir maliyete sahip olduğunu ve ne kadar bir maliyetin e, karşılamamız gerektiğini bilerek aslında hayata başlıyoruz. Bunu yaptığımız zaman da kendimize hedefler koyabiliyoruz. Diyoruz ki bizim zaten minimumda gerçekleştirmemiz gereken performansımız bu. Dolayısıyla bunu yapıp üzerine buralara gelmemiz lazım ki biz mutlu olarak işletmede istediğimiz performansları gösterebilirim. Dolayısıyla bu da bize hem kendimize hem de ekip arkadaşlarımıza hedefler vermemizi de aynı şekilde sağlıyor.
Bunu yaptıktan sonra artık işletmemizin ilk etapta gücünü biraz tespit etmeye başladık. Ne kadar ciro yaptığını gördük, bu ciro karşılığında ne kadar gideri olduğunu gördük ve karlılığını ölçmeye başladık. Sonrasında biz bunun bir de zamanlamasını ölçmeye çalışıyoruz. Bir nakit akışı yönetimi yapıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bu da bir örnek tablodur. Benzer formatımız ama rakamları örnek olması açısından paylaştım. Eylül ayının nakit akışını yaptığını, yaptığımızı farz edelim. Eylül ayı başında bizim otuz bin T L'lik kenarda birikmiş bir paramız varmış. Sonra Eylül'ün başından itibaren biz bunları günlük olarak her gün yeni cirolarımıza ekleyecek şekilde, karşı tarafında da giderlerimize ekleyecek şekilde bir nakit akışına koyuyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bizim geçtiğimiz aydan hatta bir önceki aylardan yaptığımız cirolar üç aşağı beş yukarı belli. Tabii ki değişiklikler olabiliyor ama ortalama olarak belli bir hesap yapabiliriz. O yüzden biz bir önceki ayın performansına bakarak bir sonraki ayın da bu şekilde gideceğini öngörerek ortalama rakamları alıp gelir tarafını bu şekilde yapıyoruz. Gider tarafında da zaten hangi gideri ne zaman ödememiz gerektiğini de biliyoruz. Hem bu ürün tarafında olabilir, hem kira tarafında olabilir, malzeme alımı tarafında olabilir gibi gibi. Bunları da bu şekilde yerleştirip bakalım diyoruz bir Eylül ayı başında biz Eylül ayı sonuna geldiğimizde ne durumdayız? Hatta biz bunu aslında üç aylık, dört aylık periyotlar halinde yapıyoruz ki daha uzun vadeden bizim bir e, ek bir kaynağa ihtiyacımız var mı, ek bir karara ihtiyacımız var mı bunları tespit edebilelim diye. Dolayısıyla bu örnekte yaptığımız gibi biz otuz bin lirayla başlamışız. bir Eylül'den itibaren böyle gitmişiz. Sonra maaş günümüz gelmiş, maaş günümüzde ödemelerimizi yapmışız, kiramızı ödemişiz, ürünümüzü ödemişiz ama on beş Eylül'de şöyle bir şey olmuş, bir malzeme alımımız olmuş ve vadesi gelmiş ama o gün bizim mevcut gücümüz bunu karşılamaya yetmeyecek hale gelmiş. Orada artık bize eksiye dönmüş ve bir alarm vermiş. Dolayısıyla biz aslında Eylül başına bu çalışmayı doğru yaptığımızda o gün geldiğinde o kriz anında değil, daha öncesinden o güne bir, o güne yönelik bir aksiyon almamız gerektiğini görüyoruz. Ve o yüzden de bunu da dediğim gibi üç aylık, dört aylık daha uzun vadelerle yaptığımızda bu sefer çok daha önceden gerekli bir karar vermemiz gerekiyorsa verebiliyoruz. Mesela orada bir ek bir finansman yaratabiliriz, kredi almamız gerekebilir ya da malzemecimizden rica edip ya bir iki gün daha bizi idare edebilir misiniz gibi bunları söyleyebiliriz ama o krizi o gün yaşamayız. Çok daha öncesinden ne yapacağımızı e, biliyor oluruz. O yüzden de nakit akış yönetiminde önemini bu şekilde e, anlatmak istedim. Bizim nasıl yaptığımızı da örnek olarak göstermek istedim. E, doğru finansman yönetimi aslında zaten gelir gider analizimizi doğru yaptıktan sonra, nakit akışımızı doğru yönetebildikten sonra artık işletmemin neleri yapıp yapamayacağı ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmaya başlıyorum. Hatta daha da detaya inebiliyorum. Diyorum ki mesela bizim salonlarımızda kullandığımız ürünlerimiz var. Ürünlerinle ilgili burada zaten çok güzel markalarımızla sunumlarını yaptılar. Bu, bu ürünlerimizle ilgili satışlarımız oluyor.
Şunları ölçebiliyoruz. Artık bir gelir kalemi olarak daha da alta inip, ürünlere inip bu sefer hangi ürünlerde biz daha karlıyız, daha başarılıyız onları ölçüp doğru ürüne yönelebiliyoruz. Biz kendi müşteri kitlemizin hangisini daha çok talep ettiğini görüp o tarafa daha da ilerleyebiliyoruz. Vadeyle siparişimizi daha doğru yönetmeye başlıyoruz. Çünkü neyi ne zaman ödeyebileceğimizi, performansımızın, gücümüzün nerede bize el vereceğini görmüş oluyoruz. Dolayısıyla vademizi artık ona göre yönetiyoruz, siparişimizi de ona göre yönetiyoruz. E, nakit akışımızda zaten bunları yaptıktan sonra doğru yönetmeye başlıyoruz. Yönetemediğimiz kısımda da erkenden aksiyon almanın gerektiğini biliyoruz ve ona göre hareket ediyoruz. Onun dışında zaten sarf kontrolümüzü de yapıyoruz. Kritik stok seviyesinin tespiti olarak da buraya bir şey yazdım. Aslında şu örneği vermek istiyorum. Biz bir üründen ayda yüz elli birim satıyorsak günlük ortalamada beş birim satış yaptığımı gösteriyor aslında bu. Dolayısıyla ben de bu ürünü almak istiyorsam ve tedarikçimden bunu talep ettiğimde o ürün bana on gün içerisinde geliyorsa benim elimde minimum elli birimlik bir ürün olması gerekiyor ki benden o ürün talep edildiğinde ben bende yok demeyeyim ama fazla da stok biriktirmeyeyim. Dolayısıyla bu kritik stok ra-, rakamlarını da doğru tespit edip ne haddinden fazla stok alıp içeriye yığıyoruz ne de elimize yarın müşterilerimiz, misafirlerimiz talep ettiğinde elimizde o üründen yok demiyoruz. Dolayısıyla stok yönetiminde aslında nakiti, finansmanı doğru yönettikten sonra bu detaylarda da bu şeyleri, kararları verebiliyoruz. Ee, gelir gider tablomuzdan bahsettim, nakit akış analizinden bahsettim. Bunları yapmanın bizlerce öneminden aslında bahsettik. Tabii sadece bununla da, e, sınırlı olmuyor. Aynı zamanda da aslında hepimizin biraz malum piyasa koşullarında, ülke gerçekliği, gerçekliğinde yerel ve global konjektürde çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Çünkü biz şu an bir enflasyon sürecinden geçiyoruz ve hepimiz de bunu yaşıyoruz farklı şekillerde. Ee, burada mesela biz aslında böyle bir enflasyonun karşımıza geleceğini daha önceden fark edip buna yönelik çalışmalar yapıp analiz, ya, ya, incelemelerde bulunabilmiş olsaydık belki o gün çok daha uygun bir finansman koşuluyla borçlanmak isteyip o gün ürünlerimizi çok daha uygun maliyetlerle alıp bugün aslında, çünkü her geçen günde her şeyin de fiyatı artıyor bildiğiniz üzere, e, daha doğru yönetebilirdik. O yüzden bizim her zaman yerel ve global konjektüre de gözümüzün açık olup bunları takip etmemiz lazım. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. İhtiyacımız olduğunda doğru finansman araçlarını bulmaya çalışıyoruz. O yüzden de olabildiğince, e, bankacı arkadaşlarımızla aramızı iyi tutmaya çalışıyoruz ki bazen farklı fırsatlar olabiliyor, farklı konjektürler olabiliyor, farklı ürünler olabiliyor. Bunlarla ilgili sürekli bilgi almaya çalışıyoruz onlardan. Çünkü böyle bir devirde finansmanı doğru yönetmenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda da devlet teşvik ve desteklerini de sürekli araştırıyoruz. Çünkü hem sektörel bazda devlet teşvik ve destekleri oluyor. Onun dışında örnek vermek için kadın istihdamına yönelik destekler var, KOSGEB tarafında destekler var. Bunları da olabildiğince araştırıp işletmemizin yararına kullanmaya çalışıyoruz. Ee, genel olarak aslında benim finansla ilgili yaptığımızı çok kısa bir sürede anlatmaya çalıştığımda aktarabileceklerim bu şekilde. Umarım sizler için yararlı ve verimli bir sunum olmuştur. Tekrardan iyi ki varsınız, hoş geldiniz.